Daniel Klein. Arkadaşlar, eşim bana 14 Şubat için bir tane saat almış. Siz de hemen gidin eşinize, sevgilinize, sevdiklerinize alın. Hadi gelin açalım. Çok heyecanlıyım, açıyorum. Abi böyle bir şey yok. Zarifliğe bak, güzelliğe bak. Hani heyecanlı bir şekilde açıyorum. Hızlandım biraz. Oo. Bu garanti belgesidir arkadaşlar. Şöyle. Mükemmel bir bileklik çıktı. Şöyle göstereyim bilekliği. Çok güzel bir bilekliği var. Şimdi saati çıkarıyorum. Açıyorum. Çünkü heyecanlıyım yani. Abi böyle bir şey yok ya. İşte bu orijinal Daniel Klein'in saatidir. Eşlerinize, sevdiklerinize alabilirsiniz. Daniel Klein'de %20 indirim kampanyası vardır. Hepinizi Daniel Klein'e bekliyoruz. Saatsiz kalmayın. 14 Şubat'ta eşlerinize hediye almayı unutmayın. Alırsanız da Daniel Klein'den alın.